Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam sizlere hem yeni bir fonla karşınızdayım hem de sloganımız şu: yatırım sadece iyi günlerde yapılan bir durum değildir. Kötü günlerde aslında daha fazla yapılması gerekir tezini savunacağım. Buradaki özellikle benim fikrim şu. İnsanların bakıyorum morali çok bozuk. Evet, bu doğru. Borsaya çok yüklü miktarda yatırım yapanlar zararda. Yani yollarda görüyorum, bir şekilde karşıma çıkıyor insanlar, yorumlar geliyor, yazıyorlar. Evet, bu olabilir, normal. Yani sizler eğer borsaya yeni girdiyseniz veya bir şekilde o anda bir şeylere böyle daha iyi olacağını düşünüp de daha fazla yatırımla, bütçeyle girdiyseniz belki şu anlık bir böyle mola zamanında moraliniz bozuk olabilir ama bu her zaman böyle gitmez. Bakın mesela bugün ne oldu? Bugün %3'e yakın bir yükselişle kapattı Borsa İstanbul Endeksi. Bundan dolayı da biraz daha fazla böyle sabredilmesi gereken zamanlardayız. Bu gayet normal. Bütün geçmişte, tarihte bunlar zaten yaşanmış. Bunları insanlar yaşamışlar. Gayet normal buluyorum. Herkes şu anda bir şekilde faizde, para piyasası fonlarında, günlük kazançlarını veya işte aylık olarak 3 aylık parasını bağlayan da çok güzel kazançlarını alıyor. Ben de hani 10 gün mü 15 gün mü kalmıyor muyum? Kalıyorum. Açık konuşmak gerekirse. Evet, şimdi yaklaşık bir haftadır hemen hemen yoktum buralarda. Hastaydım. Sesimden de hala anlaşıldığı gibi çok ciddi bir salgın var. O yüzden de yoktum. Bunu da size açıklamış oldum. Şimdi güzel bir fon buldum. Bunu beraber bakacağız. Şu anda veriler eksi de gayet normal. Yani kim dedim ya, dediğim gibi eksi de değil ki. Baktığımızda fonun içerisindeki hisseler gayet iyi. AAV kodlu Ata Portföy'ün ikinci hisse senedi fonu, hisse yoğun fonu. İçerisinde çok güzel hisseler var. Burada beraber bakacağız şimdi. Bakın BİM var %7,40. Benim en çok beğendiğim hisselerden birisi. Akbank var %5,72. Yine bankacılık kısmında favorim. Yani Yapı Kredi'yle beraber beğeniyorum. Turkcell var %5,27. Burada geçmiş aya göre yatırımlarını arttırmışlar. Bakın böyle görebiliyoruz. BİM, Akbank, Turkcell, TAV Havalimanları %5,16. Anadolu Grup Holding var %5,13. Sabancı Holding var %4,79. Garanti Bankası var 32. Neredeyse iki katı bir artış var. Yüzde olarak baktığımızda. Devam ediyoruz. Ülker %3,99. Migros hemen bakıyorum %3,84.
Tüpraş var. %3,59. Tav Gıda var %3,32. Türk Hava Yolları var %3,20. Türk Telekom var. Bakıyoruz %3,17. Alarko var %2,92. Coca-Cola var %2,88. Tofaş var. Bakıyorum %2,80. Avrupa Konutları GYO var %2,65. Koç Holding var. Evet. Bütçesi her ne kadar böyle çok bizi mutlu etmese de benim vazgeçemediğim hisse senedi. %2,59. Mavi var %2,52. Medical Park var %2,26. Doğan Holding var %2,18. Aygaz var %2,15. Akçansa Çimento var %2,12. Anadolu Efes var %1,95. Yapı Kredi Bankası var %1,87. Aksen var. Burada bakıyorum %1,65. Kerevitaş sanırım bu. %1,56. Aksigorta var %1,35 ve Türk Traktör %1,30. Aslında kafa hisse senetleri var burada. Onun haricinde de bence biraz böyle kalabalık olsa da, hatta öyle görünse de kötü bir fon değil. İçerisinde çok değerli hisse senetleri var. Ben beğendim. Onu söyleyeyim. Bunun haricinde baktığımız zaman sektörlerin ölçeklerinde, ölçek ortalamasında 2 milyar dolarla 10 milyar dolar arasında %57 burada orta ölçek görüyoruz. %29-25 küçük ölçek var. %10-69 da büyük, yani 10 milyarla 200 milyar dolar arasında değişiyor. Ve holding kısmında %17-61'lik bir dilim var. Bankacılık %12-49, perakende ticaret %11-24, geri kalan kısımda %8 küsürler gıda, iletişim, havayolları ve hizmetleri %5 civarlarında burada petrol, meşrubat, çimento, otomotiv var. 3 ve 2'lerde de yüzde olarak sağlık ve ilaç, GYO, tekstil entegre, sigorta var. Elektrik üretim %1.65, teknoloji %0.97. Ve içerisinde artık yeni ayda bunlara baktık mı? Türk Traktör'den sonra bakmamışım. Çimsa, Göltaş, Göller Sanayi, Çimento, Agesa, bakayım bir. Eczacıbaşı İlaç logo var. İş Bankası çok küçük oranda. İş Bankası'nın banka kısmı yok artık. Vestel, Otokar, Aydem ve Anadolu Hayat artık yok. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Bakın.
Küçük yatırımcı tabii ki de haklı olarak borsadan kaçmış durumda. Bu gayet normal. Ben de borsada böyle paramın büyük bir kısmını şu an tutmuyorum. Bunu itiraf ediyorum. Bu anlamda moraller bozuk olsa da yatırımın hala bence devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yatırım, yani her zaman söylüyorum fakat kısa vadeli olmaz. Uzun vadelidir. Ha belki sizin için bu fonun pek bir değeri yok. Ya da hisse senetlerine küstünüz. Fonlara bir küskünlüğünüz var. Bunlar olabilir. Gayet normal. Ama işte unutulmaması gereken şey geçmişte olduğu gibi şu anda devam ediyor ve gelecekte de olmaya devam edecek. Borsa kötü durumlara gelebilir, düşebilir, yataya bağlayabilir. Morallerimiz bozuk olabilir ama eğer bizler yatırım yapmayı kesersek, hele ki hele ki daha da önemlisi her ay yatırım yapma alışkanlığını bozup da yatırım yapmazsak ilerleyen süreçlerde 2 sene sonra, 3 sene sonra, 5 sene sonra o istediğimiz bütçelere erişemeyiz. Bakın burada araçlarla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Herkesin ağzında dilinde şey var. Aman araç almak için, otomotiv almak için son zamanlar fiyatlar şöyle oldu, böyle olacak, uçacak, kaçacak. Doğrudur. İhtiyacı olan varsa araç alabilirler tabii ki de. Böyle fiyatlara gelmişken, düşmüşken tabii ki almak mantıklı. Fakat ben aracı bir yatırım olarak görmediğim için çok yüksek miktarlardaki parayı araca bağlamaktansa en azından gayrimenkul de almıyorsanız temettü alabileceğiniz çok başarılı uzun vadede getiri veren hisseler var. Fonlar var. Onun haricinde bakın bu ay mesela altın alıp da yatırım yapanlar çok güzel para kazandı. Kazanmadı mı? Para piyasası fonları uzun vadeli yatırım araçları değildir. Her zaman söylüyorum. Fakat seçimden sonraki bu süreçte 3 ay 5 ay neyse yatırım yapan kişiler çok güzel, bence çok güzel para kazandı. Bakın para kazandı diyorum. Belki de %5 bir dilimde aylık. Hani aldığı para %4 ise 5 eksi bir zarar ama totalde bu süreçte yeni giren hisse senetleri alan yatırımcılara göre bu bir kardır. Ama işte kısa vadeli bir kar. Orta vadeli diyemem yani. Benim için orta vade ne zamandır? 6 ayla 1 yıl arasındaki dilim benim için bir orta vadedir. Fakat 6 ay ve öncesine baktığımız zaman da kısa vadede bu tarz kazançlar alınabilir. Alanlar kazanç elde etmiştir. Doğrudur. Fakat önümüzdeki sene bu böyle gitmez. Gider diyenler yanılır. Bunu da size söyleyerek yatırım mantığını unutmadan ufak ufak her ay böyle kendinizi etkilemeyecek bir miktarda bir takipçim vardı. Hocam ben 500 lira bile alacağım dedi. Ben demiştim ki ya 500 lira 1000 lira fark etmez. Yani kimine göre bugün 500 lira gerçekten yani ayırabileceği bir miktardır. Değerlidir. Ve her ay yatırım yapmayıp, bakın hesap makinesi elimde çarpıyorum. 12 ayda 500 lira 6000 lira yapar. Hiç yatırım yapmayan birisine göre bugün yıllık olarak 6000 lira. Bileşik getiriyle bunun 10.000 lira olduğunu varsayarsak eğer 5 yılda katlanarak 50 biraz daha üzerine koyarsa 75 bin lira demektir. 5 sene sonra bakın 5 sene uzun gibi görülebilir fakat 5 sene sonra size bir arkadaşınız gelip sorduğu zaman hadi çıkar bakayım 50 bin lirayı veya neyse 75 bin lirayı o anda çıkaramadığınız zaman anlıyorsunuz ki evet ya şu anda belki 75 bin liranın değeri efektif karşılığında 20 bin liraya 30 bin lira neyse olabilir fakat nerede? Yok. O yüzden yarın öbür gün kenarda benim param yok dememek için zor durumda kaldığınızda o parayı alıp değerlendirdiğinizde bunu anlıyorsunuz ya. O yüzden hadi bakayım herkes motivasyonunu bozmadan her ay düzenli bir şekilde yatırımlarını yapmaya devam etsinler diyorum videomun sonlarına doğru. Okumayanlar varsa kesinlikle Robert Kiyosaki okusunlar. Mert Başaran'ın kitaplarını okusunlar. Ben değerli buluyorum. Bakın ben okudum. Küçük İşler Büyük Özgürlükler diye bir kitabı var ya Mert Başaran'ın. O yüzden bunlar önemlidir. Babil'in En Zengin Adamı isimli kitabını okuyun. Burada çok güzel örnekler var. Diyor ki biz seninle diyor aynı zamanlardan geçtik, aynı okulda okuduk. Kazançlarımız çok aşırı fark etmiyor aslında. Sen nasıl bizlere göre bu kadar refah seviyen yüksek diyordu Babil'in En Zengin kitabında. En Zengin Adamı isimli kitabında. İşte burada yatırımdan ve birikimin öneminden bahsediliyor. Neyse bu dakikaları çok fazla kişi izlemiyor. Sorun değil. Ben söylemiş olayım, uyarım yapmış olayım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Biraz rahatsızlığım vardı. Son bir yorum var. Bakayım ona da. Hayırlı yayınlar demiş. Kuveyt Türk'ün yeni çıkaracak temettü katılım fonundan bilgim var mı? Bilgim yok fakat bakıp size bilgiler veririm. O fonu tanıtırım. Altın fonunda da hepsi aynı bence zaten. Tercih edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.